Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Şu Dağlarda Kar Olsaydım adlı eseri beraber işleyeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. YouTube'da izliyorum, birçok e, saçma sapan videolara like atmışlar, abone olmuşlar. Biz burada boş zamanlarımızı hobi amaçlı değerlendirmeye çalışıyoruz. Sizler de destek olursanız ne mutlu bizlere. Çok güzel bir parça. altı bölüm halinde inceleyeceğim. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Evet, birinci bölümü şöyle bir notalarıyla beraber söyleyeyim. Fa, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, re, do. Bakın ne yaptım burada? Fa natürel kullanıyorum. Fa, mi, fa, re, fa, mi. Bekledim. Mi, re, re, do. Tekrar edelim mi? Fa, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, re, do. Burada eğer süsleme yapacaksanız arkadaşlar, bakın burada fa, mi'yi süsleyebilirsiniz. Mi'lerin hepsini süsleyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Fa, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, re, do. Do'yu da süsleyebilirsin. Devam ediyorum. İkinci bölüm. Mi, re, mi, do, mi, re. Bekledim. Re, do, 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 si. Burada da tekrar edelim. Mi, re, mi, do, mi, re, re, do, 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 si. Bu sondaki do, do, si var ya, orayı tek do da çalabilirsiniz. Yani şöyle çalabilirsin. Mi, re, mi, do, mi, re, re, do, do, si. Peki burayı nasıl süsleriz? Şöyle süsleriz. Mi, re, mi, do, mi, re, re, do, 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 si şeklinde süsleyebiliriz. Tabi süslemeden de çalabilirsiniz. Üçüncü bölüm. Re, do, re, si, re, do. Bekledim. Do, si, si, la. Ne yaptım? Re, do, re, si, re, do, do, si, si, la. Hiç süslemeden de çalabilirsiniz. Süsleyerek de şöyle çalabiliriz. Re, do, re, si, re, do, do, si, si, la.
Dördüncü bölüm. Do, si, do, la, do, si, si, la, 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 la. Tekrar edeyim dördüncü bölümü. Do, si, do, la, do, si, si, la, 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 la. La'yı ne yaptım? La vurdum alta doğru. Tekrar alttan üste çektim, çektim, vurdum. La, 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 la. Evet arkadaşlar, bazı yerlerde şaşırıyorum. Kusura bakmayın. Bir de bu bazı arkadaşlarımız Es kısımlarına takılıyor. Şimdi Es şarkıya süs amacı vermek için ya da boşluğu doldurmak için ya da daha güzel kulağa hoş gelsin diye söylenen ya da vurulan bir yer. Buna S'e takılmayın arkadaşlar. Yani şurada Es vursam ne olur, vurmasam ne olur mesela. Es, fa, mi, fa, re, fa, mi, es, mi, re, es, re, do. Bunu böyle çalabilirsiniz. Direkt fa, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, re, do şeklinde çalabilirsiniz. Evet, nerede kalmıştık? Dördüncü bölümü bitirdik. O zaman şöyle bir, iki, üç ve dördüncü bölümü hep beraber birleştirelim. Fa, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, re, do, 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 si, re, do, re, si, re, do, do, si, si, la, do, si, do, la, do, si, si, la, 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 la. Evet, bura nakarat bölümüydü arkadaşlar. Nakarat bölümünü hallettiniz. Bir kağıda notunuzu aldınız. Benimle beraber çalıştınız. Buraya kadar hallettiniz. Şimdi beşinci ve altıncı bölüm var. Yani söyleme bölümü. Bura daha kolay. Bura çok kolay. Evet. beşinci bölümden devam edelim söyleme bölümü olarak. Do, si, do, la, do, si, si, la, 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 sol. Bakın ne yaptım? Do, si, do, la, do, si. Bekledim. Si, la, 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 sol. Buradaki sol orta tel boş. Orta tel boş arkadaşlar. Bir daha çalayım mı? Çalalım. Do, si, do, la, do, si, si, la, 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 sol. Arkadaşlar illa da karar vuracağınız diye bir kayda yok. Şöyle de çalabilirsiniz. Do, si, do, la, do, si, si, la, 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 sol. Böyle de çalabilirsiniz. Altıncı bölüm. Do, si, do, la, do, si, si, la, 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 la. Altıncı bölüm tekrar. Do, si, do, la, do, si, si, la, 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 la.
Özür dilerim, son la üstten olacaktı. Ben alttan vurdum. Arkadaşlar parçayı çalarken yanlış bile vursanız devam edin. Yani kararlılık en kötü kararsızlıktan iyidir. Devam ediyorum. Burada ne yapıyoruz? Geçiyoruz birinci bölüme tekrar. Fa mi fa re fa mi mi re re do mi re mi do mi re re do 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 si re do re si re do do si si la do si do la do si si la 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 la. Arar bulur muydun beni beni? Fa mi fa re fa mi arar bulur muydun? Mi re re do beni beni mi re re do şeklinde de devam ettirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza lütfen abone olunuz arkadaşlar. Her hafta ya da haftada en fazla iki parça atmayı düşünüyorum bundan sonra. Böyle çok oluyor. Siz de sıkılıyorsunuz, farkındayım. Çok güzel bir eser. Bu eseri yani her yerde sizi dinlerler bu eserle. Şimdiden hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.